Güven. Benim adım Faruk, benim adım Hayat. Gülümse biraz.
Yani profesyonel kayıt değil zaten bunlar öyle hani amatör kayıtlar ama.
Ben ikinciye bayıldım ama.
Aa, ben de üçüncüye bayıldım.
Evet ama ukulele yanına bir de davul eklersek mükemmel olur.
Ya aslında ben de şey yakıştırıyorum ona. Yani öyle düşünüyorum. Hani çocuk sesi olur, kahkaha sesi olur hani.
Çok güzel fikir. Ritmi de uygun. İnsan için enerji veriyor.
<laughs> O benim karımın doğal hali. Kendisi güneş paneli gibidir.
Ya gerçekten çok tatlı bir ikilisiniz. Mert'in dediği kadar varmışsınız.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Teşekkürler.
Gerçekten enerjinize bayıldım. Bu projenin lokomotifi olmak için bence çok uygunsunuz. Ve ne kadar çok insana ulaşırsak o kadar çok yardım toplarız.
Aslında durum şu, biz küçük bir sosyal sorumluluk projesi olarak başladık bunu ama olayın rengi değişti, bayağı bir büyüdü. E, bunda senin de katkın tartışılmaz Süreyya. Nehir Hanım'la herhalde aynı şeyleri düşünmüşüz ki biz senin yüzümüz olmanı istiyoruz. Ne dersin?
Kesinlikle doğru okudun.
Yüzünüz derken?
Yani şöyle işte klipler çekeceğiz. Ee, bazı ufak videolar hazırlayacağız, tanıtım videoları. Ee, hem senin bestelerini hem de bizim düzenlemelerimizi seslendireceğiz. Etkinliklerimiz olacak, orada da senden konserler vermeni isteyeceğiz.
Yani klip falan hemen mi? Yani anlamadım ben.
Evet.
Yani şöyle ki bizim bu proje özelinde zaten her şeyimiz hazırdı. Sadece gerçekten bir lokomotif arayışındaydık.
İşte tam da o yüzden seni böyle apar topar buraya çağırdık. Ne diyorsun?
Hayatım ben seni daha coşkulu karşılarsın diye düşündüm ama sen kara kara düşünüyorsun. Bu hep istediğim bir şeydi. Yani ayağımıza geldi işte fırsat.
Ya öyle de ne bileyim bir anda çok ani mi oldu ya? Bir de içim biraz huzursuz benim. Ya Faruk, biz acaba ani mi karar verdik?
Niye?
Ya sonuçta müzik bu. Emek lazım, bütün zamanını vereceksin, motivasyon lazım. Biliyorsun içeride bahsettikleri bayağı kocaman bir projeyken ben şu an burada olduğum için bile vicdan azabı çekiyorum. Aklım fikrim annemde. Nasıl olacak?
Bak hayatı derneklerde, yardım kuruluşlarında geçmiş onca insanın hayatına dokunmuş anneme. Ben şimdi Süreyya bu kadar hayırlı bir işi düşünüyor desem kendini keser.
Ya tamam Faruk deme öyle ne olursun.
Bak bu yaz için de çok iyi. Ona da iyi gelecek. Bence bir yerlerine Emir'i de entegre edelim ama o da çok sevinir. Ona da iyi gelir. Sana da iyi gelir. Hem hayatımıza devam etmenin bir yolunu bulmak zorundayız Süreyya. Ve bence bu en anlamlı yol.
Meşhur olabileceğimin farkındasın herhalde ha Faruk Bey?
<laughs> Ne yapalım, bir bodyguard filmini biz çekeriz.
Ya sen tanıştığımız günden andan beri benim sahnede olmamı istemiyorsun, kıskanıyorsun, çıkma söyleme şarkı. Kıyametler koptu, ne oluyorsun?
Hata yapmışım. Sen nerede ışıldıyorsan oraya aitsin. Orada olmalısın.